Teyzen aradın mı?
Hı hı.
Ha, iyi yaptın. Halanı?
Aa, onu aramadım daha. Dur arayayım hemen.
Ama boş ver arama. Bırak o yalanı.
Bitmedi mi mutfakta işin, kurban olasın halan sana. Gel artık gel. Allah'ım, Allah'ım ben seni ne kadar çok seviyorum ya. Oh, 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 oh.
Ver bana para, ben seni zengin edeyim. Kral yaparım ben seni ya. Sana bir şey diyeyim mi? Bir vereceksin, on alacaksın.
Ay abla vallahi senin erkek kardeşin ama ben dayanamıyorum artık gerçekten. Sana da bir büyüğü olarak saygısı yok yani. Ablam seni kıskanıyor falan diyor bana. Ben diyorum ki ablam kıskanmaz beni, niye kıskansın ablam ya? İşte sen ondan daha güzel yemek yapıyorsun. Ne bileyim sen daha temizsin.
Neneciğim, nene, bayram mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin? Ay kurban olurum. Nene, nene. İyisin, iyisin maşallah.
Aslan yeğenim benim. Aslan yeğenim benim. Bu ne lan? Lan sen.
Hastayım dayı ya.
Siktir lan, hastaymış.
Hastayım.
Bunlara hiç gerek kalmayacak bak. Parayı bir bulayım. Çiftliğe yerleşeceğiz. Bunlardan üreteceğiz hep.
Düğünde takılanları gördün mü? Bizimkiler taktılar kırk milyon. Damat tarafı bir havalarda bir havalarda dersin bunlar acaba ne yapacaklar? Taka taka teneke taktılar. Teneke parçaları.
Aa, aa, Nazmiye kız gel buraya. Seninki yine gezmelerde. Baldıza bak ya. Karadeniz turu, yok şu turu, yok bu turu. Bir de para yok diye ağlarlar. Kıçı yer görmüyor vallahi ya. Bu kapandı yine. Oğlan aldı bunu bize getirdi ama kullanmayı öğretmedi ki.
Gel bakalım gel. Tahsili neydi bunun?
Uluslararası ilişkiler.
Ne arası ilişkiler?
Uluslararası ilişkiler.
O ne o?
Avukat avukat.
Ay bunları da abin aldı. Ben istemedim. Başka şeye yatıralım dedim. Senden önemli mi dedi. Altın saatimi de takmayı unuttum.
Kuzen, ev boş mu ya bugün? Kuzen, senin mavi gömlek var ya, onu bana versene bir günlüğüne ya. Alo kuzen, senin çevren geniştir. Bana bir stajyeri bulsana. Hı, apartmandayım, yok ya apartmandayım.
Kızım Şinasi'ye söyle. Babamların arsasını dört kardeş pay etmişler. Bu ailenin en büyüğü benim. Sen onlara söyle ki vekalet versinler. Ben bu işleri burada hallederim.
Ya sen kim oluyorsun da benim abimi eleştiriyorsun? Kızım kimsin sen, kimsin? Gelmiş bir de bana senin abin şöyle, senin abin böyle, aman yanlış anlamayın diyor. Benim abim seni almasaydı açlıktan nefesin kokuyordu, nefesin.
Ay vallahi bıktım senden Seçkin ya. Millet karılarının gözünün içine bakıyor. Sen ne yapıyorsun Seçkin? Aşkım ne istersin diyorlar. Aşkım sana ne alayım diyorlar. Aşkım seni nereye götür? Sen ne yapıyorsun Seçkin? Biz daha hala iki bin on dört model arabaya biniyoruz Seçkin. Seçkin sen kendinde misin? Niye bunu yapıyorsun Seçkin?
Büyük sözü dinlemiyorlar. Bir bildiğimiz var ki söylüyoruz. Vermeyin o kızı oğlana dedim. Yok efendim neymiş, iyi aileymiş, çok durumları iyiymiş. Her şey iyilikli olmuyor ki canım. Şimdi de ayrılıyorlarmış. Yazık değil mi ailelere? Dinlemediler, dinlemezler zaten.
Bu ne ya? Bu Onedio diye bir şey çıktı burada. Bak yine kapandı bu. Nazmiye bu nasıl açılıyor?